Hakan.
Alo.
Nasılsın kardeşim? Ne yapıyorsun? <laughs> Sesler çıkardın.
A-
Ne yapıyordun?
Abicim e, ben sana öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Hmm.
E, şimdi bir izleyici sekiz yıldır izliyormuş. Bir izleyicin on seneye aşkın süredir izliyormuş seni. Yani ben seni ilk defa izliyorum. Mağaradan yeni çıktığımın farkına vardım abi. <laughs>
<laughs> Bu gece mi dinledin ilk defa?
Evet abi, bugün e, iş yerindeyim. Biraz mesaiye kaldık.
Ee, bu ne güzel mesai böyle.
Öyle radyoyu açtım.
Mesai yaparken radyo dinleyebiliyor musun mesaideyken?
E, e tabi abi, kimse olmayınca şimdi rahat rahat müziği açtık. <laughs> Seni dinliyoruz.
E açtınız. E ben çıktım.
Arkadaşlarla gülüyoruz yani.
Hayır, radyoyu ne amaçla açmıştınız? Ha, genelde insan hani müzik dinlemek ister. Ben de pek öyle şarkı falan çalmam. Arada sırada ara verdiğimde çalıyorum yani. Biz siz sohbet mi arıyordunuz radyoyu açarken yoksa müzik mi dinlemek istiyordunuz?
Yani şöyle söyleyeyim abi, e, aslında bir ses olsun, bir hareket olsun, bir müzik dinleyelim dedik. Sonra böyle kanalları değiştirirken böyle sana rast geldik.
Hı.
Bir iki sohbet ederken dinledik öyle, baktık gülüyoruz falan. Öyle devam etti yani abi.
Yani e, mutlu olmanız tabii hoş, iyi, güzel bari.
Evet abi, sabahtan beri gülüyoruz yani gerçekten. <laughs> Allah razı olsun. <laughs>
Ama iyi bari. Ne iş yapıyorsun sen?
Abicim biz inşaat firmasındayız.
Hı.
Ee, orada muhasebe kısmında hani işçilerin yani çalışanların,
E gecenin yarısında, iyi de gecenin yarısında muhasebeyle ilgili bir şey oluyor mu?
yani şöyle söyleyeyim abicim, hani yurt dışında da bizim işlerimiz var. Oradaki çalışan arkadaşların işte çalışma günleri, çalışma mesai saatleri falan onlara yazıyoruz, onlara ayarlıyoruz.
Sen bekar mısın?
Ben nişanlıyım abi, bir ay oldu. <laughs>
E, umduğun gibi oldu mu yani nişanlılık falan?
Vallahi şimdi zaten evlendikten sonra e, umduğumuz belli olacak.
Ne umuyorsun ki?
Umduğumuzu alabileceğiz.
Umduğunu alacaksın derken ne umuyorsun?
Yani abi hani sıcacık çorba falan eve gidip bizi bekleyen, yani tabii ki yani
Değil mi? Evet, güzel bir şey insan. E peki nişanlın çalışıyor mu?
çalışıyor abicim.
E, seninki de sıcacık çorba falan filan. Aa vallahi yapamam, işim var gücüm var. E, kır, gir mutfağa kendin ısıt çorbanı, sıcak çorbanı yap falan dersin. Çünkü bugün son zamanlarda ben kimle konuşsam hepsi bir e, tırnak içinde karı köylü olmuş. Yani herkes aman karım yorulmasın, aman karım yapmasın, ben yaparım falan, böyle herkes.
Vallahi abi biz biraz Karadeniz erkeği olduğumuz için bizde durumlar biraz farklı.
Kız alışık mı? Kız nerenin kızı?
E, o da Karadenizli gerçi ama <laughs>
Ama Karadeniz'in kızları böyle biraz eli maşalıdır yani Karadeniz kadınları.
vallahi abi onlar şöyle oluyor biraz, hani dışarıdaki erkeklere o maşa biraz kızıyor, kızarıyor.
Ha.
Ee, evde biraz daha yumuşak.
Sen
Bizdeki bayanlar, hanımlar öyle oluyor yani abi.
sen söyle söyle de ondan sonra tam tersi çıkmasın sana da gör. Sen beni yayında benim için böyle böyle söyledin öyle mi? Gör bakayım senin bastonu kırayım falan derse görürsün hayatın boyunca.
Yok zaten hani söylemedim dinlemesin diye abi.
Ne zaman tanıştınız siz kızla?
Abicim iki buçuk sene falan oldu.
Tam öyle bir kız mı arıyordun?
Yani öyle bir kız arıyordum derken
Yok, öyle bir kızı aramıyordun. O, o çıktı karşına, ne yapacaksın? Öyle mecbur kaldın.
yani istediğimiz aslında kriterlere uyduğu için biraz da hani bizim aile yapımıza olsun, bana yakın olduğu için biraz öyle tercih.
Mesela ben eğer bu karakterimle kız olmuş olsaydım senin aile yapına uyar mıydım? <laughs>
<laughs> Vallahi.
Yani annenle mesela beni tanıştırmaya <laughs> anne diyeceksin. Kız arkadaş, <laughs> kız arkadaşım. Ben, ben çıkacağım, <laughs> çıkacağım kadıncağızın karşısına. Yani böyle hani benim, benim kız halim çıkacak. Yani. Ne olurdu?
Abi vallahi yanlış anlama, evlatlıktan reddederler herhalde. <laughs>
Yani kayınvalidemle tanışacağım diye böyle çok özen göstermişim, süslenmişim, püslenmişim, büstiyer giymişim böyle. Sen biliyor musun büstiyer nedir?
Büstiyer, büstiyer.
Hı, büstiyer.
Bü- büstiyer.
Hani böyle şey şey olur ya kadınların üstünde e, hayır hayır bikini üstü gibi böyle bir kıyafetler oluyor sadece, zannedersin ki bikini üstü gibi.
Transparan gibi biraz herhalde.
Yani sanki sütyenden kıyafet gibi, sütyen gibi sanki böyle.
<laughs> O zaman abi o zaman direkt ateş eder annem, hem sana hem bana.
Ha, öyle bir kıyafet. Ama yok, benim yanımda bir şey yapmaz herhalde kadın. Ben gittikten sonra bir şey söyler. Ne, nereden buldun bunu?
Vallahi vallahi yok abi, hiç garanti veremiyorum yani. Direkt hemen söyler yani padanak.
Ay, yani direkt yüzüme nesin sen falan der mi? Demez. O kadar da değil.
Abi, abi inan gider yani direkt hemen.
Gerçi benim dediğimi anladınız mı ki bip bastılar. Ben bile şey anlamadım. Anladınız mı?
Anladım anladım abi.
<laughs>
Anladım. <laughs>
Hadi hoşça kal.